Sayın Şahin'e geçmeden önce Meral Hanım dediniz ya hani böyle böyle diyor diye.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'de maalesef muhalefetin anlayamadığı ve anlayamayacağı şey şu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan özel bir insan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan iltimaslı bir insan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan her şeyin üstünde bir insan. Bu ülkede her şeyi yapma hakkı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ındır. Dolayısıyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan doğru yapıyor. HDP'yi eleştirmek de Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Ha burada mahkeme kurmak da Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Andımızı kaldırmak da Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. İşine gelene militan demek, işine gelene terörist demek Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Herkes haddini bilmeli. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne dedi diye eleştirme yerine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın her dediğine kabul göstermek durumundayız. Aksi takdirde çok kızıyor. Hepimize bir şey diyebilir. Onun için ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın o yetkisi olduğunu düşünüyorum. HDP'yi kapatmak da onun elinde. HDP'ye terörist demek de onun elinde. Ama sarayda ağlamak da onun elinde. 110 ekran Abdullah Öcalan denen kanlı katile televizyon göndermek de onun elinde. Mektubunu yayınlamak da onun elinde. Dolayısıyla Sayın Akşener ve Sayın CHP Genel Başkanı hiç şık olmayan şeyler yapıyorlar. Ayıptır. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bu anda
Bu kadar ironi. Recep, buyurun.
kötü bir şey...
Valla ben
İşte Selçuk Özdağ da diyor ki ya bizim hareketin delileri vardı, talimat beklemezler demek diyor. Bundan sonraki işte söz konusu işte tırnak içinde delilere bundan sonra da olursa istediğiniz gibi yapın demektir. Önünü açmaktır diyor.
Ya şimdi şöyle bakın, ben milletvekili olduğum dönemde Muharrem İnce'ye, Özgür Özel'e, Veli Ağababa'ya tonlarca para ödedim. Kimse bana talimat vermedi ki hakaret et adamlara diye. Sen hakaret edersen işte ben bu hareketin delilerinden biriyim işte.
Estağfurullah.
Yani öyle deli derken yani mahalledeki zır deli değil yani.
Tabii tabii.
Yüreği dolu, yürekli adamlar olarak kastediliyor. Hakaret edersen hakaretin bedelini de tazminat olarak ödüyorsun. Ya da ceza davası olarak ödüyorsun.
Bu dayağa kadar gider mi?
Öldürmeye kadar da gider. Yani nasıl öldürmeye kadar gider? Kavgada Selçuk Özdağ Allah korusun 10 dakika geç gitse öldü ya.
Ama bunu yani bunun içinde işte ülkücü hareketin içinde birisi yapar mı?
Bu ülkücü hareketin içinde bakın tekrar söylüyorum.
Çıkabilir.
Kişi ülkücü olabilir.